Merhaba sevgili arkadaşlar. Sevgiyle selamlıyorum. Ee, bugünkü videomuzun konusuna hemen geçiyorum. Bugün sizler arkadaşlar İsviçre'de, yani Isvicrenin nüfusu kaç, kaç kişi evleniyor, kaç kişi boşanıyor, yabancılar arasında boşanma oranı nasıl? Yani genel bir e, İsviçre'nin nüfusuyla ilgili, buranın yaşamıyla ilgili genel bir bilgi vereceğim. Bugünkü vereceğim bu bilgiler arkadaşlar öyle sağdan soldan, kulaktan duydum, komşumdan duydum, kahvede duydum bilgileri değil. Bu bilgiler bizzat İsviçre'nin İstatistik Kurumu'ndan alınmış, Türkçe'ye çevrilmiş tarafından ve sizlere ileteceğim bilgilerdir. Ayrıca İsviçre İstatistik Kurumu'nda çalışan da bir arkadaşım var. Beni izliyorsa Hüseyin arkadaş, ona da selamımı söylüyorum. Onun da doğru yönlendirmesiyle, nerede bilgilere ulaşırım yönlendirmesiyle de bu bilgilere ulaştım. İçinde belki rakamlarda beş aşağı beş yukarı olabilir. Bunu da artık hoş görün. Benim Almancam da bu kadar diyebilirim yani. Evet, sizi daha fazla sıkmadan programa başlıyorum. İlk konumuz arkadaşlar İsviçre'nin nüfusuyla ilgili. İsviçre'de iki bin yirmi itibarıyla arkadaşlar sekiz milyon altı yüz otuz yedi bin kişi yaşıyor. Bir de şunu da söyleyeyim. Ben Türkiye'den bahsederken hani Türkler filan diyorum ya. Bazı arkadaşlar işte ya Kürtler de var, Araplar da var, Lazlar da var, Çerkez de var filan diyor. Ben şimdi hepsini tek tek saymak istemiyorum. Siz buradan anlayın. Ben Türkiye'den gelen ya da Türkler deyince anlayın ki ben hepsini söylüyorum yani. Kürtleri de söylüyorum, Arapları da söylüyorum, Lazları hepsini söylüyorum, Zaza'yı da söylüyorum. Hepsini söylüyorum anlamında. Çünkü niye Türkler diyorum? Burada e, Türk kimliği tanınıyor arkadaşlar. Yani Türk kimliğine göre sayım yapılıyor. Ona göre istatistik veriliyor. Benim şeyim değil yani bu. O yüzden bunu da belirtmeden geçmeyeyim diyorum. Şimdi İsviçre'nin nüfusu iki bin yirmi itibarıyla sekiz milyon altı yüz otuz yedi bin kişi. Yani bu ülkenin büyüklüğüne bakalım. Ülkede bir uçtan diğer ucuna iki buçuk üç saatte gidersin. Yani hızlı şoförler tabii ki iki saatte de gider. Ben üç saatte giderim. Ben yavaş. Şimdi nüfusu, yani bu sekiz milyon altı yüz otuz yedi bin kişinin arkadaşlar iki bin yirmi yine istatistiğine göre bakarsak, yani toplam yabancı bu ülkede iki bin yirmi itibarıyla iki milyon yüz yetmiş beş bin üç yüz yetmiş beş kişi iki bin yirmi itibarıyla. Bunun Avrupa kıtasından gelenleri söylersek yirmi yedi ülke oluşturuyor. bir milyon sekiz yüz beş bini Avrupa topluluğundan gelen yabancılar oluşturuyor.
Komşu ülkelerden işte oluşturuyor. Ee, en çok hangi ülkeler var? Hangi ülkeden, en çok hangi ülkeden bu ülkeye gelmişler? Burada yaşıyorlar. Yerleşik olarak yaşıyorlar. Birinci sırada İtalya var arkadaşlar. üç yüz yirmi bir bin üç yüz dokuz kişiyle İtalyanlar birinci sırada. İkinci sırada Almanya var. üç yüz yedi bin üç yüz seksen yedi kişi. Üçüncü sırada Portekizliler var. iki yüz altmış bin yüz kişi. Dördüncü sırada Fransa, Fransız vatandaşları. yüz otuz sekiz bin dokuz yüz kırk yedi kişi de Fransa'dan gelmiş, bu ülkede yerleşmişler. Beşinci sırada kim var? Kosova arkadaşlar. yüz on iki bin yedi yüz seksen kişiyle Kosovalılar beşinci sıraya yer almış İsviçre'de. Yabancı statüsünde yaşıyorlar. Merak ediyorsunuz ya ne oldu Türkiye'ye sıra gelmedi falan diyorsunuz. Şimdi onu da söylüyorum. altmış yedi bin yedi yüz on bir kişiyle Türkler altıncı sırada. Şimdi gelelim en az hangi ülkeler burada yaşıyor? Palau diye bir ülke var. Oradan bir kişi varmış. Mikronezyen diye bir yer var. Mikronezyen diye bir yer. Oradan da bir kişi varmış. Vatikan'dan iki kişi. Surinam'dan sekiz kişi. Bunlar da en az bu ülkede yaşayan ülkeliler olarak, yani daha fazla da var. Mesela on kişi olan da var, beş kişi olan da var. Ben bunları aldım sadece. Bir de arkadaşlar vatansızlar var. Hiçbir ülke vatandaşı olmayan da iki bin yirmi itibarıyla dört yüz seksen üç kişi İsviçre'de yaşayan vatansızlar varmış. Şimdi ben biraz önce e, Türkiye'den gelenlerin sayısının altmış yedi bin yedi yüz on bir dedim değil mi? Türkiye'den gelenlerden istatistik vereceğim size. Geçen yıl beş yüz kırk üç doğum olmuş, yeni doğum olmuş. iki yüz sekiz ölüm olmuş Türkler arasında. Ee, yeni gelen iki bin üç yüz altmış kişi yeni gelmiş bu ülkeye. bin seksen dört kişi de gitmiş. Yani tası tarağı toplayıp artık kesin dönüş mü yapmış ya da başka bir ülkeye mi gitmiş, ne yapmışsa bilmiyorum. Gidiyorum diye çekmiş gitmiş. iki bin yirmi yılında bin üç yüz yetmiş sekiz kişi İsviçre vatandaşlığı almaya hak kazanmış. Burada çifte vatandaşlık var bildiğiniz gibi. Şimdi arkadaşlar Isvicrenin nüfusu, yani on beş yaşı saymazsak, on beş yaşına kadar saymıyorlar. on beş yaşından sonra sayarsak toplamda yedi milyon yüz seksen yedi bin yedi yüz on beş kişiye denk geliyor.
Bunlardan yabancı kökenli olan, yani vatandaş olmuş olanları da sayıyorlar. Yabancı, vatandaş hepsini topladığında yabancı kökenlilerin sayısı dört milyon iki yüz seksen sekiz bin dokuz yüz kırk bir kişisi yabancı kökenli. Bakın yedi milyon yüz seksen yedi bin nüfusu var. dört milyon üç yüz bine yakını yabancı kökenli. Ne kadar çok yabancı olduğu buradan anlaşılıyor. Yani bu yabancıların tabii ki çoğu burada doğmuş ya da çok küçükken gelmiş. Bu şekilde bunu da düşünelim. Evliliklere geçelim. İsviçre'de e, Eylül iki bin yirmi bir itibarıyla Eylül iki bin yirmi bir itibarıyla üç bin dokuz yüz seksen sekiz kişi evlenmiş. Yani bunlar nikahlı evlenenler. E, beraber yaşayanlar, bu ülkede beraber yaşama bayağı bir yaygın yani. Onu saymıyorlar. Bu nikahlananlar. Bunların arasında iki bin yüz yirmi beş kişi İsviçreli ile İsviçreli evlenmiş. Evli, altı yüz, altı yüz seksen bir evlilik, e, erkek İsviçreli, kadın yabancı. altı yüz seksen bir kişi de bu, bu şekilde bu sayılara ekleyelim. Erkek yabancı, kadın İsviçreli olan evlilik sayısı da beş yüz doksan dokuz. Yabancıyla yabancı evlenmiş, o da beş yüz seksen üç. İşte diyelim ki akrabasıyla evlenmiş ya da işte bir yabancı başka bir ülkenin yabancısıyla evlenmiş. Bu, bunlar da Eylül ayı iki bin yirmi bir'in Eylül ayı itibarıyla beş yüz seksen üç kişi. Şimdi arkadaşlar İsviçre'de yeni çıkan yasaya göre sadece kadınla erkek, erkekle kadın evlenmiyor. Aynı zamanda Eylül iki bin yirmi bir yılında yirmi dokuz kişi erkek erkeğe evlenmiş. Ee, kadın kadına evlilik de yirmi. Nasıl? Şimdi bana soruyorsunuz ya abi işte nasıl geliriz, nasıl ederiz? En kolay yeri, yolu evlilik yoluyla gelmek buraya. Bakın insanlar evleniyorlar. Geldik İsviçre'de boşanmalara. Şimdi bazı kulaktan duyma şeyler oluyor işte şu kadar boşanma var, bu kadar boşanma var diyorlar ya. Ben size şimdi onun doğrusunu vereceğim arkadaşlar. Eylül iki bin yirmi birin istatistiğini vereceğim size şimdi. Bir ayda ne kadar boşanılmış? İsviçre genelinde yani bir ayda bin dört yüz yirmi üç kişi boşanmış arkadaşlar. altı yüzü İsviçreli ile İsviçreli evli olan, iki yüz yirmi beşi İsviçreli erkek, kadın yabancı, iki yüz kırk üçü erkek yabancı, kadın İsviçreli. Yabancıyla yabancıların boşanma oranı da sayısı da arkadaşlar üç yüz elli beş kişi boşanmalar olmuş. Boşanmaların en çok olduğu kanton da Zürich, yüz doksan üç kişiyle Zürich önde gidiyor. Başkent Bern yüz otuz üç kişiyle ikinci sırada. En az boşanma Appenzeller'de olmuş arkadaşlar. Toplam e, burada Appenzeller deyince iki Appenzeller var. İç ve dış Appenzeller. İkisinde toplam dokuz boşanma olmuş. Toplamında yani. dokuz kişi boşanmış. dokuz çift boşanmış diyelim. Yani gördüğünüz gibi bir ayda bin beş yüze yakın boşanma oluyor bu ülkede. yirmi yılında iki bin yirmide toplam on altı bin iki yüz on kişi boşanmış arkadaşlar. Bunlardan altı bin altı yüz yetmiş yedi boşanma İsviçreliler arasında olmuş. Ee, geri kalanı da işte İsviçreliyle yabancı, yabancıyla yabancı. Ama bu oranda yabancıyla yabancının boşanması, yani ikisi de yabancı. Bunların boşanması bir yılda neredeyse dört bin boşanmalar olmuş. Toplamda on altı bin iki yüz on kişi boşanmış. iki bin yirmi yılında yapılan evlilik de e, otuz beş bin civarı evlilik olmuş. Yani o, yılda yaklaşık otuz otuz beş bin arası evlilik oluyor diyebiliriz. on altı on yedi bin de boşanma oluyor. iki bin on yılında yirmi iki bin kişi boşanmış ya. Rekor yani. Rekor iki bin on yılına ait. Başka bilmek istediğiniz konular olursa, İsviçre'de yaşayan olabilir, Avrupa'da yaşayan olabilir. Bu ülkeyle ilgili başka bilmek istediğiniz konular olursa bana söyleyin, ben araştırma yaparım o konuda. Ee, size o konuda da bilgilendiririm. Ee, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz bir de abone olursanız çok sevineceğim. Videonun altına yorum yapın arkadaşlar. Evet, Instagram'dan da yorum yapabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Fakat videonun altına yorum yaparsanız videonun izlenme oranı daha da çoğalıyor. E, benim de verdiğim, vermiş olduğum emek de boşa gitmemiş oluyor. Zaten hobi amaçlı yapıyorum bu işi. Buradan kazanacağım parayı da yine izleyicilere, sizin aranızdan kişilere çekilişlerle, hediyelerle e, geri tekrardan onu dağıtacağım. O verdiğim söz zaten geçerli. on bin abone olduğunda çekiliş yapıp e, bir İsviçre saati hediye edeceğim. Dünyanın neresindeyseniz size göndereceğim. O sözüm daha duruyor. Hadi bir abone olalım. Şu abone sayısını arttıralım. Çekilişe de çabuk yapalım. Fazla bir şey kalmadı. yedi bin beş yüz kişi falan kaldı. Bugünlük video bu kadardı. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.